Sadece ufacık, küçücük bir sorun.
Bana doğru at Eddie.
Anlaşıldı. Eddie Hava Yolları 01 uçuşu kalkışa hazır. Tamam, geliyor.
Hay aksi.
Oo.
Geri gel.
Aa.
Çok yukarıda.
Biraz bekle Mia. Nasıl olsa inecek.
Aşağı in şimdi.
Kibarca sormayı denedin mi?
Tatlı uçak. Lütfen aşağı in hadi.
İşe yaradı.
Yaşasın.
Sanırım uçuşunu kaçırdı.
Eddie, bir gezi turu muydu?
Tek yöneydi.
Nereye?
Bilmiyorum. Herhangi bir yere gidecekti.
Sanırım kurtarma ve yardım çağrısı alıyoruz.
Evet, hadi maceraya.
Evet, çok iyi bir fikir.
Geliyor musun Sofie?
Siz gidin arkadaşlar. Ben kalıp kitabıma bakacağım.
Tamam, görüşürüz. Hadi çal Ziggy.
Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o.
Hadi siz de katılın.
Hey arkadaşlar, bekleyin.
İşte orada.
Durun, ezmeyin sakın. Ah, olamaz.
Sakın üzülme Eddie. Eminim uçak iyi durumdadır.
Sanırım Eddie Hava Yolları'nın 01 numaralı uçağının tamire ihtiyacı var.
Affedersiniz. Ağaç kurbağalarını izlemek için ağaca çıkmaya çalışıyordum. Hıçkırık atlamaları var.
Hıçkırık atlaması da ne?
Ben biliyorum. Kurbağalar hıçkırdıktan sonra takla atıyor. Ve bu yılda sadece bir kere oluyor.
Hadi biz de çıkalım.
Evet.
Gidelim.
Hadi Bernie.
Evet, çok kolay.
Benim için değil. İnekler iyi bir tırmanıcı değildir.
Hey arkadaşlar, Bernie'ye ağaca çıkması için yardım etmeliyiz.
Seni dala kaldıracağım Bernie. Tessa tarzında.
Bernie'yi ağaca kaldırabileceğinden emin misin?
Ufacık küçücük bir inek. Bebek işi.
Harika!
Hadi Tessa.
Onu kaldırabiliyorum. Ama tutamıyorum. Belki de Bernie ufacık küçücük değildir.
Evet, ben koskocamanım. Ağaca çıkamayacak kadar koskocamanım.
Hadi arkadaşlar, kurbağalar başlamak üzere.
Acele etmeliyiz.
Buldum. Şu kulaklarını çırpsana.
Ama niçin?
Yeterince hızlı çırparsan kanatlar gibi işe yarayabilir.
Harika fikir Mia.
Tamam.
Daha hızlı Bernie.
Çırp hadi Bernie.
Hey, bakın!
Evet.
Oh, olamaz.
Hey Koby, orada neler oluyor?
Kurbağalar hıçkırmaya hazırlanıyor. Acele edin.
Durun, ne yapacağımızı biliyorum. Hey Koby, yardım eder misin?
Ama kurbağaları kaçırmak istemiyorum.
Koby? Ah. Hazır mısın Bernie?
Evet.
Görüyor musun?
Hayır. Aa, işte geldi. Evet başaracak. Evet başaracak.
Oh, oh. Oh, oh.
Başaramayacak.
Oh, oh, oh.
İyi misin Bernie?
Aa, evet ama hala ağaca çıkamadım.
Aa, Bernie.
Bernie'yi ağaca çıkarıp kurbağaları izlemesini sağlamanın bir yolu olmalı.
Siz bensiz izleyin çocuklar.
Olmaz Bernie.
Sensiz hiç keyifli olmaz Bernie.
Hiçbiriniz olmadan izlemenin keyfi olmaz arkadaşlar. Buna sen de dahilsin Bernie.
Oraya asla çıkamayacağım.
Belki sana yardım edebilirim.
Nasıl? Her şeyi denedik zaten.
Bakalım neler varmış. Bir bozuk vagon, traktör ve birkaç balya saman.
Yani?
Buldum. Ama yardımınıza ihtiyacım var. Hadi.
Harika!
Yaşasın!
Muhteşem!
Hadi çıkalım arkadaşlar. Hadi Bernie.
İşe yarıyor.
Harika!
Yaşasın!
Muhteşem!
Tam zamanında. Vay canına.
Harika!
Çok güzel oldu.
Yaşasın!
Yaşasın! Harika! Hey Bernie, şimdi ağaçta olduğuna göre sen de bir ağaç kurbağası mısın?
Olabilir. Emin olmanın tek bir yolu var.
Hayır!
Kurbağa. Nasıl taklamama?
Harika!
Şahane!
En iyi taklaydı. İnek kurbağa dansı sadece inek olarak daha iyisin ama. Ne yapıyorsun Sofie?
Benekli ve ben kale yapıyoruz.
Kaleleri çok severim.
Maalesef arkadaşlar, Benekli sadece köpeklerle konuşabilenlerin oynayabileceğini söylüyor.
Köpeklerle konuşabildiğini bilmiyordum.
Of of. Bu köpek dilinde öğreniyorum demek.
Vay canına, keşke ben de konuşabilsem.
Ben de.
Hey, size öğretmeme ne dersiniz?
Güzel.
Tamam.
Evet.
Harika olur.
Dikkatlice dinleyin ve benden sonra tekrar edin. Fıf.
Ha.
Of.
Miau.
Sadece şakaydı. Hav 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 hav.